Merkez üssü Maraş, Elbistan ve Pazarcık olsa da en ağır etkilenen yerlerden biri Hatay. Hatay'ın merkezindeyiz, Antakya'dayız. Bugün devam ediyoruz. Artık hava karardı. Bir yandan da arama kurtarma çalışmaları, daha doğrusu artık buraya arama çalışmaları demek gerekecek, devam ediyor. Ee, arkamdaki apartman Maruf Celli Apartmanı. Bu apartmanın apayrı bir hikayesi var. Bugün Antakya'da yaşananları size gün boyunca aktardık ama bugün bir de bambaşka boyutu anlatmak lazım. Biliyorsunuz medya mucizeler peşinde. Belki medya ilişkinde bir öz eleştiri olması gereken bir durumdayız. Medya mucizeler peşinde ama bir enkazdan eğer bir tane yurttaşımız sağ çıkıyorsa ne yazık ki o enkazın altında beş, on ya da on beş yurttaşımız da cansız bedenleriyle kala kalıyorlar. İşte şimdi arkamda gördüğünüz apartmanda bir canlı bulma umudundan ziyade ne yazık ki yurttaşlar cenazelerini alabilmeyi umut ediyorlar. Cenazelerini almayı umuyorlar. Ee, ama öyle bir apartman ki burası. Bu apartmanın içerisinde Hatay Mustafa Kemal Üniversitesi'nden doçent doktor Betül Bıçakçı bulunuyor. Bıçakçı Antakya'da nüfusları bin beş yüze kadar inen Rum Ortodokslardan biri. Yakınları burada, ağabeyi burada. Ee, Bıçakçı'nın e, eğer yaşıyorsa, bir umut da olsa elbette ki o enkaza ulaşılana kadar bir umut da olsa e, yaşar halde kendisini, eğer hayatını kaybettiyse de cenazesini bulmayı bekliyorlar. Aynı apartmanda bir Suriyeli sığınmacı aile bulunuyor. Onların ailesi de hemen yine ateşin başında bekliyor. O apartmanda Türkler de bulunuyor. O Türk ailelerde yine az önce bahsettiğim Suriyeli ve Rum ailelerle birlikte aynı ateşin başında bu enkazda çalışmaların başarıyla tamamlanmasını bekliyorlar. Ve hemen arkasında ise ailelerin ateş yakıp enkazı gözlediği noktanın hemen arkasında ise ülkü ocaklarının dağıttığı yemekler bulunuyor. Çorbalar bulunuyor. Türkiye'nin en ilginç tablolarından biri ne yazık ki. Keşke yaşanmasaydı böyle bir tablo ama burada bu enkazın başında Maruf Celli apartmanının başında Türkmenbaşı Caddesi'nde yaşanıyor ve bir enkazın altında kalan bir Rum, bir Suriyeli sığınmacı ve bir Türk aile için bir çalışma devam ediyor. Enkazdan birkaç metre uzakta ise aynı ateşin başında yine Rum, Suriyeli, Türk yurttaşlar burada neler olacağını, acaba çalışmaların başarıya ulaşıp ulaşmayacağını gözlemliyorlar. Hemen onların arkasında, birkaç metre arkasında ise ülkü ocakları yemek dağıtıyor ve burada hep birlikte bir bekleyiş söz konusu. Mucize olarak adlandırılan, enkazdan kurtarılan yurttaşlarımızın hikayesi olduğu kadar enkazın altında cansız bedenlerini arayan ailelerin de hikayeleri var. O enkazın altındaki cansız bedenlerin de hikayeleri var. İşte burada sayıları bin beş yüze kadar inmiş Rum Ortodoksların hikayesi var. İşte burada aynı ateşin başında ısınan üç milletin hikayesi var. Bu depremin bir de böylesi bir yanı var. Maruf Celli Apartmanı'ndaki çalışmaların günler boyu sürmesi bekleniyor ve burada yurttaşların yaşıyorlarsa kendilerine, yaşamıyorlarsa cansız bedenlerine ulaşılması için ailelerinde bekleyişi sürüyor.